Herkese merhaba. Bugün sizinle etekli pantolonumuzu lastikli paçaya nasıl çevireceğiz onu göstereceğim. Lastiğimizi ayak bileğimize göre kestik, ölçülerine göre kestikten sonra etekli pantolonumuz aşırı bol gelecektir. Biz önce onu makinamızın ayarını açarak, siz de makinenize göre ayarını açın ve büzgüleme yapacağız. Öncelikle büzgüleme yapacağız. Dikişimizi aldıktan sonra büzgüsünü yapacağız. Bizim lastik ölçümüzde birebir olması için. Evet, büzgülemizi yapıyoruz. Burada da görüyorsunuz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bu benim için çok önemli. Çok makbule geçecek. Kanalım çok yeni. Desteklerinize ihtiyacım var. Evet, paçalarımızı büzgüledik. Şimdi lastiğimizin bağlantılarını yapacağız. Birleştirmelerini yapacağız. Ve ölçülerimizi alıp iğneliyoruz. Bu şekilde. Özellikle yeni başlayanlar bu iğnelemeyi muhakkak yapsınlar. Evet. Şimdi overlock'unu alıyoruz. Bu şekilde lastiğimiz iç tarafa bakacak şekilde kumaşımızın üzerine yerleştiriyoruz. Elimizle büzgülerini düzeltiyoruz. Büzgülerin bir yerde toplanmaması çok önemli. Bu şekilde ve katlayıp dikeceğiz. Hepsi bu. Eliniz alışıncaya kadar zorlanabilirsiniz. Eliniz alıştıktan sonra bana hak vereceksiniz. Eğer özel ders açmamı istiyorsanız lütfen bana bildirin. Evet, dikişini de alıyoruz. Ayağımızı normale çevirip dikişini alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Aynı siz de bu şekilde yaparsanız hata yapmamış olursunuz. Dikişte zorlandığınız noktalar nelerdir? Bana yorumlarda bildirebilirsiniz. Gerekli olursa onun üzerine de videolar çekerim. Nasıl buldunuz? Çok güzel olmadı mı?